Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Milli Eğitim kitabının sayfa seksen dokuz olması lazım. Bir bakalım. seksen dokuz, evet. seksen dokuzuncu sayfada alıştırmalar kısmındaki soruları birlikte çözelim. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci soru, aşağıdaki verilen eşitliklerde x ve y değerlerini bulunuz demiş. Sıralı ikili şeklindeki bir soru. Bu sıralı ikililer eşitse arkadaşlar birinci bileşen birinci bileşenle eşitlenecek. İkinci bileşen ikinci bileşenle eşitlenecek. Şimdi A şıkkını, A seçeneğini yapıyorum. A seçeneğinde birinci bileşen ilk ifadenin birinci bileşeni iki üzeri x artı bir. İkinci ifadenin birinci bileşeni de on yedi. Bunları eşitledim. Sonra karşıya attım. iki üzeri x eşittir on altı. on altı ikinin kaçıncı kuvveti? Dördüncü kuvveti. iki üzeri dört eşittir on altı. X eşittir dört. B şıkkına geçiyorum. Dur, bitmedi daha. Şeyi yapmadık. Yani ikinci bileşenleri eşitlemedik. İkinci bileşenleri eşitlersek y küp eşittir yirmi yedi. Neyin küpü yirmi yedidir? üçün küpü yirmi yedidir. O zaman y'ye ben buradan direkt üç yazabilirim. üçün küpü yirmi yedi. X ve Y değerlerini bulunuz demiş. X ve Y değerlerini A şıkkında bu şekilde bulduk. dört ve üç oluyor. B şıkkına geçtik. B şıkkında birinci bileşenimiz bu soru için üç x artı dört. İkinci bileşen, diğer ikinci ifadede birinci bileşen on üç. üç x artı dört on üçe eşit. Karşıya attık. üç x eşittir dokuz. dördü karşıya attık. X eşittir üç. X'i bulduk. Şimdi y'yi bulalım bir de. üç eşittir x eksi y diyeceğiz şimdi de. üç eşittir x eksi y. X'i üç bulduğumuz için burada üçü getirip yazarsak, karşıya atarsak y ne olur? üçler birbirini götürür. Y sıfır olur. Y'yi de sıfır bulduk. Şimdi ee, B şıkkında bu şekilde çözdük. C'ye geçelim şimdi. Birinci ifade birinci bileşeni bu. X eksi y. İkinci ifadenin birinci bileşeni eşitliğin karşı tarafında beş. Birinci ifadenin ikinci bileşeni dört. İkinci ifadenin ikinci bileşeni x artı y. Evet, iki bilinmeyenli denklemler alt alta yazılıp yok etme metodunu kullanabilirsin. X artı y'yi buraya altına yazarsam, yok etme metodunu kullanırsam taraf tarafa topladığımda y'ler birbirini götürür. iki x eşittir dokuz.
X eşittir dokuz bölü iki. X'i dokuz bölü iki buldum. Yerine yazarak karşıya atarak çözebilirim. Ee, dokuz bölü iki yerine yazdım. Karşıya attım. dört eksi dokuz bölü iki eşittir y. Çarptım bunları. dört kere iki sekiz. dokuz eksi sekiz eksi dokuzdan eksi bir bölü iki oldu. Eksi bir bölü iki eşittir y. Y'yi de bulmuş oldum. X'i de bulmuştuk zaten. dokuz bölü iki idi. X ve Y değerlerini bu şekilde buldum. Diğer soruya bakalım. İkinci soru kartezyen sorusu. A kartezyen B ve B kartezyen A kümelerini yazınız, grafiklerini çiziniz demiş. Şimdi A şıkkından başlayalım. A kartezyen B'yi yazarken A şıkkında ilkini A'dan almamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra B'den seçiyoruz. A kartezyen B eksi ikiye üç, eksi ikiye beş, sıfıra üç, sıfıra beş, ikiye üç, ikiye beş. Şimdi bunu küme olarak yazarsak hemen yazıp size son halini göstereyim. Evet, A kartezyen B'yi bu şekilde yazmış olduk. E, altı tane elemandan oluşuyor. Burada görüldüğü üzere üç çarpı iki altı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı sayıp kontrol etmeniz lazım. Eksik eleman var mı diye. Sonra B kartezyen A'yı yazarken bunları yer değiştirerek yazabilirsin. Başka bir kümeden seçmediğin için bunları yer değiştirerek yazarsak da B kartezyen A, evet yazdık. üçe eksi iki, beşe eksi iki, üçe sıfır, beşe sıfır, üçe iki, beşe iki diye ters şekilde yer değiştirerek yazabilirsin. Şimdi bunların grafiklerini çizelim. A kartezyen B'yi çizerken e, ilk ifade A ekseninde oluyor. A kartezyen B grafiği için A ekseni üzerinde seçiyorum birinci bileşeni. İkinci bileşen B ekseni üzerinde. Bu noktaları işaretlersek eksi iki burası olsun. Eksi iki, sıfır burası. Bir de iki noktası da burası. Şimdi A'nın elemanlarını yazdım ben. Eksi iki, sıfır, iki buraya yazdım. üç ve beş arkadaşlar diğer elemanlarda. Buraya da üç. Diğeri de beş oluyor. Şimdi bu noktaları işaretleyelim. Burasını işaretleyeceksin. Eksi ikiye üç noktası. Burayı işaretleyeceksin. Eksi ikiye beş noktası. sıfıra üç noktası. Burasını işaretleriz. sıfıra beş noktası burası.
ikiye üç noktası burası. ikiye beş noktası burası. İşte bizim bu A kartezyen B'miz oluyor arkadaşlar. Bunu küme içerisine alıp buraya A kartezyen B yazabilirsiniz. Şimdi bir de B kartezyen A'yı yapalım. B kartezyen A'da da bu defa birinci bileşen bu arkadaşım. İkinci bileşen A. Yine aynı noktalar var. B'nin noktaları neler? üç ve beş. Buraya üçü işaretledim. beşi işaretledim. A'nın noktaları eksi iki, sıfır ve iki. Eksi iki, sıfır, sıfır burada ve iki. Şimdi bunları yine kesiştiriyorum. sıfıra üç, üçe sıfır pardon, üçe sıfır burası. beşe sıfır. Burası üçe eksi iki. Burası beşe eksi iki. Burası üçe iki. Burası da beşe iki. Sonra bunu yine yuvarlak içine alıp altı tane noktadan oluşuyor. B kartezyen A yazdık. Şimdi diğer sorulara bakalım. Evet, B şıkkında arkadaşlar bir eksi iki, bir eksi bir, iki eksi iki, iki eksi bir şeklinde yazabilirsin. E, A kartezyen B'yi. Bunları yazalım o zaman. A kartezyen B bir, bir, eksi iki, bir, eksi bir, bir, eksi bir. Buraya bir, eksi bir yazalım. bir, eksi bir, iki, eksi iki, iki, eksi bir. Kapattık. B kartezyen A'da bunları yer değiştirerek yazabilirsin. Eksi ikiye bir, eksi bire bir, eksi ikiye iki, eksi bire iki ve kapat. Bu şekilde yazdık. Şimdi bunların grafiklerini çizersek A kartezyen B'nin grafiği için A bu eksen, düş, yatay eksen, B düşey eksen. Şimdi A'nın elemanları bir ve iki idi. bir, iki. B'nin elemanları eksi bir ve eksi iki idi. Yani burası olması lazım. Eksi bir, eksi iki. Bu noktaları kesiştireceksin. bir ile eksi birin kesişimi bura. iki ile eksi ikinin kesişimi bura. bir ile eksi ikinin kesişimi bura. iki ile iki ile eksi ikinin kesişimi şurası. Yapalım.
Dur bir dakika. Bura. iki ile eksi ikinin kesişimi bura. Sonra bu noktaları yuvarlak içine alarak gösterebilirsin. Şöyle yuvarlak içine aldık. Buraya ne yazacağız? A kartezyen B yazacağız. Şimdi B kartezyen A'yı yapalım. Aynı mantık yine. B'nin elemanları bu defa eksi bir ve eksi iki buraya düşüyor. Eksi iki. Burası da eksi bir. A'nın elemanları bir ve iki. Kesiştirdik. Burası bir eksi bir. Eksi bir eksi bir. Burası ikiye arkadaşım.